Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ee, neyse oyunun adını bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, beni şimdi böyle kötü gördünüz. Evet. Çok güçsüzüm. Ama güçlenmeye çalışacağız. Mesela trade var. Birisine şimdi trade atacağım. İnşallah güçlü hayvan gönderir. Bakalım kabul edecek mi? Hayır, o etmedi. O zaman biz de başka birisine gönderelim. Mesela şu kişinin adına bakayım. Neymiş? Hmm. Heh, buna. Bakalım atacak mı? Arkadaşlar bir yerden sonra biri size hayvanını attıktan sonra şey oluyor. Böyle hızlı güçleniyorsunuz. Neyse biz şimdi dur bekleyelim. Dükkandan hemen gelişelim. Hepsini al. Bakın gördüğünüz gibi şimdi daha iyi vuruyoruz. altmış altmış. Şu anda çok güçsüz olduğum için dışarı çıktığım an B olacak. Hop. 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 Şuraya gidelim. Alalım. Hepsini al. Aldık. Şimdi eldiven alalım. Vay, bayağı aldık. Bakalım bu kaç kaç veriyor? altı yüz yetmiş beş. altı yüz yetmiş beş veriyor. Saat. Evet. Hayır, sakın vurma. Ah be. Neyse, geliştikçe bir şey yapamayacaklar. Neyse biz hemen şöyle bir yumurta açalım. Hadi koş, koş.
Şimdi on K elmasımız var. Bu on K. Bu kaç? Şundan açacağım. üç yüz elli K'dan. İnşallah açar açmaz epik ya da nadir çıkarsa güzel olur. Efsanenin çıkması çok zor. Kaç? Ne geldi? Epik geldi. Tamam, iyi. Bakayım kaç veriyor. Tamam, iyi. Ama ben şu bir K'lıktan üç üç yüzlükten açacağım. Çünkü şey çabuk bitti param. Yani elmas. Tavuk sırada. Panter geldi. Bu ne? Bilmiyorum. Tavuk da gelsin. Şimdi daha gördüğünüz gibi daha hızlı gelişiyoruz. Ve paramız bayağı arttı. Hayır sakın vurma. Hop. Bu da iki yüz elli K. Yani iki bin elli, iki nokta elli K buluyor bu da. Hı. Bakalım şu yumurtaya nasılmış. Vay, içindekiler güçlü ama gördüğünüz gibi üç yüz elli istiyor. Hmm, şimdi dışarı çıkar çık. Aa, günlük ödülümüz vardı değil mi bizim? beş K vardı. İyi, güzel. Gözükmeden alacağım şunu. Alayım hemen. Şunu da. Her alışımda beş beş veriyor. O zaman. Neyse, şimdi şu parayı satalım. Hemen.
<laughs> Altın. Tamam. Bayağı oldu. Milyona geldi hatta. Bu da kaç vuruyormuş bakalım. Bu da on nokta kırk üç K veriyor.
Abi oyun bitecek mi?
<laughs> Oy. Hop. Sağa, sola, sağ, sola, sağ, sol, sağ, sol. on milyon mu oldu paramız? Yok artık. Hmm, bakalım. Tamam. Şimdi elimizdeki eldiveni güçlendirelim. Bakalım altın kaç vuruyormuş. doksan yedi nokta sıfır altı K. Heh. Adı da açayım diyorum ama zor. Neyse açacağım artık. Şunu da. Şuradan zıplama alayım. Kaç K istiyor? yüz K. Diğeri için bir milyon. Artık zıplamamız üç. Ve ne kadar para veriyor? on altı. Şimdi buradan böyle buraya geçelim. <coughs> Bakalım video kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. on dakika olunca bitireceğim arkadaşlar. Satalım hemen. Aman. Ne oldu ya?
Ha. Bakalım video şimdi kaç dakika olmuş? dokuz dakika olmuş. Birazdan bitireceğim. Bakalım bu kaç? Oo, bayağı oluyor. Sat. Ve ne kadar para verecek? Bayağı verdi. Hemen dükkana gidelim.
Anne. Oyuncak oyunu oynuyor.
Hı hı. Evet. Hı. Tamam. Hı, buna bakalım şimdi. Bundan da alalım. Bakalım kaç dakika. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.